Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ekonomi ve piyasa başlıklarını değerlendireceğiz. TÜİK Mart ayı enflasyonunu açıkladı. Enflasyon piyasa beklentilerine göre artış gösterdi. TÜFE'de aylık artış altı virgül kırk altı olarak gerçekleşti. Böylece yıllık enflasyon da yüzde altmış bir virgül bire ulaştı. ENAG'a göre ise yıllık enflasyon rakamı yüz kırk iki virgül altıya yükseldi. Yurt içi üretici fiyatları ise yıllık yüzde yüz on dört virgül doksan yedi artış gösterdi. Başlıkları ekonomist Hatice Kolçak'la birlikte değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Kübra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. E, şimdi iki bin yirmi ikiye girerken tüm dünyada artan e, enerji fiyatları ve Rusya-Ukrayna gerilimi ile birlikte girdik ama Türkiye buna ek olarak yüksek oranda bir enflasyonla karşı karşıya ve hayat pahalılığıyla karşı karşıya. E, nasıl yorumlayacaksınız bu rakamları?
Evet, e, şimdi enflasyonda biz şöyle biraz geriye gidersek aslında e, yirmi Aralık bu kur korumalı mevduat hesaplarının geldiği gün itibariyle doları aşağı çekerek enflasyonla mücadele edeceğiz e, şeklinde aslında yeni ekonomi modeline geçilmişti. Doları aşağı çektik.
Hı hı.
E, bu sene başına on üç buçuklarla başladık. E, bugün baktığımız zaman on dört yetmişleri görüyoruz. Ama maalesef enflasyonla mücadelede sınıfta kaldığımızı söyleyebilirim. Ee, ne yaptık bu süre içerisinde? İşte doları bir yerde tuttuk ama enflasyonu tutamadık. E, K D V'de bir takım indirimler getirdik <clears throat> özellikle gıdayla alakalı ama dönüp baktığımız zaman en yüksek artışın yine gıdada olduğunu görüyoruz. Demek ki K D V indirimleri de e, çok fazla bir işe yaramamış. Yani mücadele etme kısmında Ocak, Şubat, Mart üç ayı geride bıraktığımız şu dönemde e, yeni yeni zirveleri görmeye devam ediyoruz. E, şu an hani hem globaldeki enflasyonu hem de şu anda yürüttüğümüz ekonomi modeline baktığımız zaman e, açıkçası e, yeni zirvelerin de geleceğini e, çok rahatlıkla e, görebiliriz. Yani bu tepe noktası değil. Daha da yeni tepeler gelecekmiş gibi duruyor. Çünkü şu anda mesela e, TÜFE e, altmış bir nokta bir e, Mart ayı enflasyonuna baktığımız zaman e, bizim politika faizimiz on dört. Arada ne kadarlık fark var? Eksi kırk yedi. Tam eksi kırk yedi de bir negatif e, getiri söz konusu.
Negatif reel faiz.
Yani negatifteyiz ve çok ciddi bir yüksek oran bu. Kaldı ki şimdi enflasyona değineceğiz ama e, konu buraya açmışken şimdi mesela K K M hesaplarının en fazla döneceği ay bu ay. Özellikle de işte bir Nisan itibariyle e, yaklaşık e, otuz Nisan'a kadar en yoğun girişlerin olduğu zaman. Peki oraya baktığımız zaman ne görüyoruz? on üç buçuklar yaklaşık ortalama e, bakıyorum ben.
Hı hı.
E, doların buralarda kaldığını kabul edersek eğer aradaki fark E, kur, e, faiz artı kur farkı diye baktığımız zaman el ele baş başa çıkılacak gibi duruyor bu hesaba girenler açısından baktığımız zaman. Yani yüzde on yedi faiz almışlarsa yüzde on yedi ile e, çıkılacak gibi duruyor. Yani hani enflasyon üzerinde bir getiri sağlayamamışız. Bir şekilde doları da buralarda tutuyor olsak K K M'deki mevduat sahiplerine de bir getiri sağlayamamışız görünüyor. Şimdi biraz e, şeye bakalım, bu enflasyondaki rakamları değerlendirelim Kübra Hanım.
Hı hı.
E, ENAG enflasyonu yüzde yüz kırk üç diyor. E, TÜFE bize, e, TÜİK'in TÜFE'si bize yüzde altmış bir nokta bir diyor. E, arada artık korkunç farklar var. Yani üfe'ye baktığımız zaman üfe'de yüzde yüz on beş diyor. E, orada ENAG'ın enflasyonuna bile yetişemiyoruz. Yani ENAG bambaşka bir yerde. Yani çok başka başka alakasız rakamlar açıklanıyor. Geçen gün mesela Türk İş gıda enflasyonunu açıklamıştı. O başka bir rakam açıklıyor. Yani rakam anlamda da aslında bayağı bir e, karmaşa var baktığınız zaman. Ama biz resmi enflasyonu değerlendiriyoruz. Şu anda resmi enflasyon da e, üfe yüzde yüz on beş, e, TÜFE yüzde altmış bir nokta bir ile buradaki makas aralığının da yine rekor bir seviyeye geldiğini görüyoruz.
Evet.
Yani e, üfedeki o yüksek maliyet, üretici maliyetindeki e, geçişkenlik devam ediyor ama aynı zamanda yükselerek devam ediyor. Aradaki fark şu anda elli üç nokta sekiz. Şimdi dönüp baktığımız zaman e, nelerde en fazla hani yükseliş nerelerde oldu diye baktığımız zaman önümüze gıda ve enerji çıkıyor. Şimdi mesela üreticinin maliyetine baktığımız zaman e, korkunç, yani korkunç elektrik, gaz, buharda yüzde iki yüz yirmi sekiz bir artış var e, üfe'de. Enerjide yüzde iki yüz on dört, aramalda yüzde yüz yirmi iki. Bunlar korkunç rakamlar. Yani zamlar devam edecek gelmeye. E, dolayısıyla geçen hafta Hollanda Başbakanı'nın bir açıklaması vardı. Kendi ülkesini kastederek şunu söyledi. E, dedi ki üzgünüm, e, fakirleşmeye devam edeceğiz. Çok yüksek bir enflasyon var ve fakirleşmeye devam edeceğiz. Bu bizim için de geçerli. Yani e, bu geçişkenlik e, ve globaldeki enflasyon devam edecek.
Hı hı.
Görüntü o. Biz içeride bunun için çok ciddi bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Şu anda bir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla da enflasyonda yeni zirveler görmeye devam edeceğimizi söyleyebilirim. Yani hayat pahalılığı, geçim derdi artık hani gıdada, şu an gıdayı konuşuyoruz. Bakın birkaç gündür, dünden beri domates. Halde on yedi lira, tezgahta otuz lira.
Evet.
İşte patlıcan kırk lira, fasulye seksen lira. Yani artık hani konuştuğumuz şeyler yeme içme noktasına kadar geldi. E, hakikaten kavurucu ve yakıcı bir enflasyon var. Bunu söyleyebilirim size. E, buradan tabii şeye bir bakmak lazım e, devamında. Şimdi globaldeki bu en fazla yakıcı ve kavurucu e, enflasyon Aslında e, Covid'le beraber başlamıştı, hatırlayacaksınız.
Hı hı.
E, ama sonrasında işte bir Rusya-Ukrayna savaşı, ambargolar, yaptırımlar derken enerji ve gıdada şu anda e, yükselmeye devam ediyor. Ama dünya ne yapıyor şu anda? E, Amerika mesela geçen ay F E D faiz artırdı sıfır virgül yirmi beş. Şu anda hani tarım dışı istihdam da çok iyi geldi geçen hafta onlarda. E, yeni bir faiz artışı, yani sıfır virgül elli ile devam etme ve bilanço küçültümü konuşuluyor. E, İngiltere e, faiz artırdı. Yani sanayileşmiş ve e, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman tamamı faiz artırım sürecine, sıkılaşma sürecine girdi. Şimdi biz bu noktada e, çok hani gerçekten hani en hızlı bir şekilde e, ciddi böyle artık iki yüz üç yüz baz puan falan değil, eksi kırk yedi negatifleri konuşuyorsak eğer, burada gerçekten bizim şok böyle yüzde otuz yüzde kırklık bir faiz artışına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Peki bu bizi kesecek mi? Yani düzeltecek mi diye bir şeylere baktığımız zaman e, kısa vadede bir şeyleri e, düzeltebilir çünkü piyasayı daraltacaksınız. Talebi kesmiş oluyorsunuz e, çok ciddi bir e, faiz artışı yaptığınızda. Ama uzun dönemde yine işimize yaramayacak. Yani bizim daha kalıcı doları bir yerde tutmak değil konu. E, ya da K K M'lerle bu işin gele, gidemeyeceğini görüyoruz şu anda. E, daha çok e, üretime dayalı bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Yani bütün dünyaya bakıyoruz, ülkeler kendi içerisine dönmeye başladı. Herkes şunu söylüyor, ben ürettiğimi artık dışarı vermek istemiyorum diyor. Neden? Çünkü ancak bana yetiyor. Yani çok yüksek bu ciddi fiyat artışı var ve ben ancak kendime yeteni alabilirim diyor. E biz ne yapıyoruz üretim kısmında baktığımız zaman?
Hı hı.
Çok ciddi ithalata dayalı, hala çok ciddi ithalat rakamları, şimdi soracaksınız onu, e, ithalat rakamları geliyor. E, hala dışarıdan mal almayı ve çok ciddi bir para göndermeyi de devam ediyoruz. Yani buralarda bir şeyleri yavaş yavaş e, artık hatta yavaş yavaş değil böyle bir an önce çözüyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hemen bakalım o zaman ithalat rakamlarına. İthalat artışı tabii ihracatın çok üzerinde olduğu için geçen yılın aynı döneminde bu rakam altı virgül dört milyardı dış ticaret açığımız ama bu yıl on sekiz virgül beş milyar dolara yükseldi. Yani bu mevcut ivme önümüzdeki dönemlerde de devam edecek mi Hatice Hanım?
Edecek. Neden? Çünkü burada dış ticaret açığına baktığımız zaman enerjinin çok büyük bir etkisi olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bugün Mart ayı rakamları açıklandı dış ticarette. Ee, Mart ayında şöyle söyleyeyim, ithalat rakamımız e, uzun bir zaman sonra otuz milyar doların üzerine çıktı. otuz nokta dokuz milyar dolar e, Mart ayında ithalat yapmışız Kübra Hanım.
Evet.
Peki bakıyoruz Mart ayında ihracatımız ne kadar? on dokuz nokta seksen milyar dolar. Aradaki fark ne kadar? sekiz nokta iki milyar dolar sadece Mart ayında. Yani ithalatta bir rekor.
gelmiş otuz milyar doların üstünde ve ihracat maalesef karşılamıyor.
Hı hı.
Ya yani bu devam edecek mi? Şimdi bunun içerisine baktığımız zaman çok yüksek bir miktarda e, enerji olduğunu görüyoruz. Yani enerjiyi dışarıdan alıyoruz neticede. Ama enerji ne demek? Enerji sadece e, mazot demek değil, benzin demek değil. Enerji sadece işte e, yani ulaşım demek değil. Enerji demek domates demek. Enerji demek işte ne bileyim şeker demek, yağ demek. Çünkü her şeyi enerjiyle ulaşıyorsunuz. Yani bunlar olmazsa ulaşamıyorsunuz. Enerji maliyetleri de bu Rusya-Ukrayna savaşı e, bana göre şu an böyle yavaşlamış gibi duruyor ama aslında ben bir düzelme görmüyorum. Çünkü Rusya yaptırımları devam ediyor ve Rusya e, bastırıyor.
Hı hı.
Yani geri dönmek istemiyor. Amerika, İngiltere, Avrupa, Batı bastırıyor e, yaptırımlar konusunda. O, o zaman bu savaş biraz daha uzayacak anlamına geliyor ve yaptırımlar da uzayacak anlamına geliyor. Yaptırımların uzaması. Tamam, bugün işte Amerika kalkıyor diyor ki ben işte döv- şeyde e, petrolde rezervleri arttırıyorum diyor. Böyle açıklamalar geliyor ama neticede bu enerji krizi, e, bu savaş devam ettiği sürece ki uzayacak, o zaman yükselerek devam edecek. E, bu da gelecek bizim ithalatımızı etkileyecek anlamına geliyor. Yani ithalatımız, dışarı verdiğimiz para, öyle söyleyelim. Dışarı gönderdiğimiz dövizimiz daha fazla, içeri giren dövizimiz daha az. E, bizim zaten dövize ihtiyacımız var.
Hı hı.
E, elimizde döviz var mı? E, dönüp baktığımız zaman işte Merkez Bankası'nın rezervleri e, ortada biliyorsunuz, eksilerde.
Maalesef.
Ondan sonra yine dövize e, dayalı mesela döviz tevdiat hesaplarına bakıyoruz, en son açıklanan rakamlar. Orada da bir artış söz konusu. Geçen hafta mesela dolar on dört buçuklara geldi, hemen bir e, alım geldi oradan ve hemen e, sonuçta insanların, tüzel kişilerin, kurumların borcu var. E, buraları fırsat bulup hemen dolar alıyorlar.
Hı hı.
Yani dolarizasyon da devam ediyor bir taraftan.
Evet. E, şimdi bu fiyat artışları genelde dış gelişmelere daha çok bağlanıyor ama şimdi savaşın olduğu ülkelere bakıyoruz. Bu fiyatlar o ülkelerde bile yok. Yani e, siz de az önce saydınız, korkunç fiyatlardan bahsettik. Yani işte e, bir kilo taze fasulyenin seksen iki T L olduğu, domatesin e, otuz T L'lere dayandığı, e, çeyrek lahananın on T L'ye satıldığı bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi biz ne yapıyoruz enflasyonla mücadele için? İşte en çok K D V indirimleri gündeme geldi. Çok da eleştiri aldı. Enflasyonla K D V indirimleriyle mücadele etmeye çalıştık ama e, onların da zaten etiket fiyatlarına yansımadığını görüyoruz. E, bu noktada da başarısız olduk diyebiliriz yani.
Evet, zaten o K D V indirimlerin yansıması yani geçici bir e, illüzyon aslına bakarsanız. Yani K D V indirimi anlık geliyor olsa da bir şekilde o fiyatların içine hani o kadar zam geliyor ki üst üste etiket değişimi var ki otomatikman siz onu görmüyorsunuz, zaten hissetmiyorsunuz.
Hı hı.
Yani enflasyonla mücadelede K D V indirimiyle mücadele Yapılmaz. E, şimdi eksiklerimiz var. E, bir kere biz tarım, aslında tarım ülkesiyiz. Yani hani bu bunu biliyoruz. Biz bir tarım ülkesiyiz ama dönüp baktığımız zaman tarımda maalesef sınıfta kaldık. Neden? İşte çiftçiye dönüp bakıyorsunuz. Çiftçi üretemiyor. Maliyetim çok yüksek diyor. Yani üretse de maliyetim çok yüksek diyor. E, yeteri kadar üretim zaten yapılamıyor. Bu anlamda buğdayından tutun da işte ayçiçeğine kadar biliyorsunuz Rusya, Ukrayna, yurt dışından alıyoruz.
Hı hı.
Onlara da işte belli şeyler gönderiyoruz ama daha çok alıyoruz. Yani ekmiyoruz. Bir kere bizim e, en büyük e, reformu burada yapmamız lazım. Yani çok, hemen acil bir şekilde üretime bir kere geçiyor olmamız lazım.
Evet.
Bu bir. İkincisi e, enflasyonla mücadelede şimdi biz dedik ki doları düşürelim, enflasyonla mücadele ederiz. Ama gördük ki doları düşürmekle ya da doları bir yerde tutmakla bu iş olmuyor.
Evet.
Yani burası çok önemli. Yani bir şekilde e, ben önümüzdeki günlerde belki Nisan ayı da pas geçeceğiz ama artık Nisan, Mayıs bu kavurucu fiyat artışı gerçekten sofraları çok zorlamaya başladı.
Hı hı.
Yani siz bir tencere yemek yapamıyorsunuz. Bir kilo domates artık o hani e, fakirin işte o menemeni tam da böyle Ramazan ayında tencereler pişecek, birkaç çeşit yemek yapılacak filan. Bunlar yani çok yüksek artık, böyle iki yüz lira üç yüz lirayla filan normal bir akşam yemeği dört kişilik bir ailede hazırlıyor e, oluyorsunuz. Yani o, o konuma geldi. E, bunları dur.
Hatice Hanım, e, evet. Şimdi bu kötü tabloya nazaran bir asgari ücret gündemdeydi.
Ya
Onu da hemen ekleyeyim. Hani belki bir e, yarın ilk yarısında artış da olur. Bu biraz vatandaşı rahatlatır demişti ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine aralığa işaret etti. Yani bir nevi ertelemiş gibi oldu. Gelecek bir zam asgari ücrete e, yine bir rahatlama yaratır mı yani fiyatlarda? E, ki zannetmiyorum çünkü fiyatlar çok hızlı artıyor. E, gelebilecek zam bunu ne kadar karşılar sizce?
Ee, şimdi yılbaşında gelen zammı hatırlayın. Yüzde elli çok iyi çok iyi, işte ne oldu?
Hı hı.
O hemen böyle ilk ay sildik süpürdük gitti. Ee, tabii ki yapılması lazım. Çünkü bu maaşla, bu asgari ücretle e, vatandaşın geçinmesi çok zor, imkansız. Yani yine aynı şekilde ciddi bir artış yapıldığını düşünelim. Yüzde elli artış yapıldığını düşünelim. Ee, onu da bir iki ay içerisinde eritecek bu enflasyon ortamında. Ama diğer taraftan işin bir de şu ayağı var Kübra Hanım. Ee, neden vazgeçildi? Çünkü orada iki farklı söylem çıktı. Önce yapacağız dediler, düşünüyoruz dediler. Ondan sonra dediler ki Kasım Aralık diye konuşuldu.
Hı hı.
Çünkü işin diğer ayağı da şu. Siz bu artışı yapacaksınız ama bu artışı yapmak ne demek? Ee, insanların gelirini bir de nebze arttırıyorsunuz. Mecbursunuz aslında, mecburuz bunu arttırmaya ama diğer taraftan da bu da enflasyonu e, körüklüyor.
Çünkü ne kadar e, artış, e, ne kadar işte para arzındaki artış, çünkü para basılacak, basılıyor ve basılacak.
Hı hı.
İnsanların cebine bir kuruş da fazla girse neticede bunu harcayacak geçinmek için. Yapmak zorunda mı? Evet, yapmak zorundayız. Ama e, yapıldığı zaman da bu bize enflasyon olarak tekrar geri dönülecek. Bu nedenle hani önce bir yapacağız, sonra işte Kasım Aralık mı şeklinde böyle bir ikilem e, olduğunu e, düşünüyorum. Yetecek mi? Yine yet- yetmeyecek. Yapılması gerekiyor mu? Kesinlikle yapılması lazım. Çünkü bu şekilde geçim falan olmaz yani. Olmaz.
Evet. E, son olarak ben bir dolar kuruna tekrar değinmek istiyorum Hatice Hanım. E, F E D'e değindiniz siz de. Mayıs ayında bizi bekleyen tehlikeye de değindiniz ama kurları artık tutmak gitgide zorlaşıyor. E, özellikle on altı elli bandını kırarsa on yediye yükselişi çok hızlı olacak diye söyleyen, e, konuşanlar var. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şöyle doğru. Neden on beşten sonra dalga boyları çok büyüyor, çok hızlı gidiyor. Yani onu yaşadık, gördük zaten.
Hı hı.
E, Fed'in şimdi Mayıs ayında toplantısı var. Muhtemelen sıfır elli bir e, faiz artışı. Çünkü orada da e, sıkıştırılıyor Fed artık, hani yap, bak istihdam da çok iyi geldi, yapman lazım. Şimdi bu hafta e, ayın altısında e, Fed tutanakları açıklanacak. Bu Fed tutanaklarında e, biz şunu göreceğiz muhtemelen. Bu bilanço küçültümü, yani bunların o saçtığı dolarlar, bastıkları dolarları geri çağırma ve yakma hali ne zaman başlayacak?
Hı hı.
Mayıs'ta, Haziran'da gibi bir rakam, yani bir e, vade bildirilirse eğer, böyle bir şey görürsek, daha şahin e, bir e, F E D tutanağı görürsek öyle söyleyelim. E, dolar endeksinde, yani dolarda e, bir güçlenme görürüz. O, bu tabii ki e, bize de yansıyacak. E, ha yansıyor mu?
Evet.
Yansımadı. Baktığınız zaman üç aydır buralarda tutuyoruz. Fakat şu anda hani bu tutma işi bu ayla beraber riske girmeye başladı. Neden? Çünkü bu K K M'lerle dönüşlerde ben artık e, ya yeni bir model koyacaklar ortaya e, ya da insanlar bu modelden çıkacaklar.
Hı hı.
Çünkü yetmeyecek, yani yüzde on yedi faizle burada durmanın hiçbir anlamı yok. Peki buradan çıkanlar ne yapacak? Dövize gidecekler bir kısmı en azından. Yani şimdi Mart ayı, bakın Mart ayı yanıltıcı. Mart ayın yirmi üçünde yirmi dördünde döngü başladı ama oraya ilk girenler, dolar ne kadardı ilk girenlerin hatırlayın, on bir buçuk on ikilerdeydi. Onlar daha iyi bir kar aldılar. Ama e, Ocak başı itibariyle girenler hep on üç buçuklardan girdiler. E, dolar şu anda on dört yetmiş. Ben bu ay içerisinde yine bir şekilde baskı, e, dolarda baskının devam edeceğini ama bir de e, böyle bir on beşe de e, yol vereceklerini düşünüyorum. Hatta on beşin biraz daha üzerine çıkabilir. Yani baskıyla çıkartabiliriz. yüzde iki üç değerlenmesine bilerek izin verilecektir diye düşünüyorum bu model devam ettiği sürece, ama bu artık böyle zurnanın zırt dediği noktadayız.
Hı hı.
Hani devam e, edebilmesi gerçekten bu modelin her geçen gün biraz daha zorlaşıyor.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Rica ederim.
Ekonomist Hatice Kolçak Yeniçağ T V ekranlarından bizlere eşlik etti. Ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.